Herkese merhabalar. Ben Merve Gül. iki bin yirmi iki K P S S P D R Türkiye dördüncüsüyüm. Videoma hoş geldiniz. Yine konu ve içeriğin birbirinden tamamen bağımsız olduğu bir videoyla karşınızdayım. Sınav süreciyle ilgili deneyimlerimi faydalı olacağını düşünerek paylaşıyorum. Bu videoda kendi deneyimlerimden yola çıkarak sınavla ilgili bazı önerilerimi paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim ki bu sınavı ciddiye almak ve ders çalışmayı bir sorumluluk olarak benimsemek gerekiyor. Oldukça kapsamlı bir sınav var karşımızda. Ciddiyetsiz, plansız bir çalışmayla iyi bir sonuç elde edilemez. Bununla bağlantılı olarak planlı, programlı bir şekilde çalışılmalı. Böylece aşamalı bir ilerleme sağlanabilir. Mesela benim genel planım şöyleydi. Önce genel yetenek, genel kültürüyle başladım. Yüzeysel olarak dersleri tanıdıktan sonra eğitim bilimlerini, daha sonra alanı ekledim programıma. Günlük planımda da sabah genel yetenek, genel kültür, öğlen eğitim bilimleri, akşam da alan olacak şekilde çalışıyordum. Tüm programlarımı tek tek bir videoda göstermiştim. Merak edenler varsa ona da bakabilirler. Haftalık soru sayısı hedefleriniz olsun. Onlara ulaşmak için çabalayın. Hedefinizi aştığınız zaman kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Böylece motivasyonunuzu da canlı tutmuş olursunuz. Önemli noktalardan bir diğeri de kendi öğrenme stilinizi keşfedip buna göre çalışmak. Mesela ben hep kütüphanede veya arkadaşlarımla birlikte çalıştığımdan bahsetmiştim. Ama bu size uygun olmayabilir. Belki daha içe dönük bir yapınız vardır. Tek çalışarak veya yalnızca okuma yaparak daha çok verim alıyorsunuzdur. Bunun farkında olup bu doğrultuda çalışmak daha verimli olacaktır. Her gün mutlaka paragraf ve problem sorusu çözmenizi öneririm. Benim için paragraf ve problemin anlam ve öneminden daha önce bahsettiğim için şu an o kısma girmiyorum. Diğer önemli konu çıkmış sorular. Ben en az üç kere çözmüş olmanızı öneririm. Fakat çözmüş olmak için çözmeyin. Şıklara kadar analiz edip soruların mantığını kavrayarak çözün. Sadece yanlış yaptığınız sorulara değil, emin olamadığınız, zorlandığınız sorulara da mutlaka bakın. Yanlış defteri tutmanızı öneririm. Bu şekilde hem eksiklerinizi daha rahat fark edersiniz, hem de oraya aldığınız notlar bilgilerin daha kalıcı olmasını sağlar. Ben kendi yanlış defterlerimi nasıl çalıştığım videolarımda anlatmıştım. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Çözümlü sorular çözerken mutlaka yanlışlarınızın çözümünü okuyun. Renkli kalemlerle çizerek veya yanlarına kendi cümlelerinizde notlar alarak ilerleyin.
Zaten bildiğiniz, iyi olduğunuz konulara tekrar tekrar çalışmak yerine eksiklerinize odaklanın. İyi olunan konuda çalışınca daha az hata yaptığımız için daha çok haz verebiliyor. Ancak bunu yapmak yerimizde saymamıza sebep olur. Bunun yerine eksiklerimizi kapatarak ilerleyebiliriz. Konudan bahsetmişken, konu çalışırken önemli yerlerin altını çizerseniz ve yanlarına notlar alırsanız tekrar yaparken sadece o kısımları okuyup geçersiniz. Bu da işinizi kolaylaştırmış olur ve daha verimli olmasını sağlar. Deneme çözerken süre tutarak çözmenizi öneririm. Bu, gerçek sınavda zaman problemi yaşama ihtimalinizi azaltır. Hatta denemelerde süreyi gerçek sınav süresinden birazcık daha kısa tutup kendinizi ona alıştırabilirsiniz. Denemenin tamamı için genel bir süre tutmak önemli olduğu gibi her ders için ayrı süre tutmanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Örneğin sadece paragrafa bir saat ayırırsanız geriye az bir vaktiniz kalacağı için diğer dersleri aceleyle çözebilirsiniz ve bu da daha fazla hata yapmanıza sebep olabilir. Bu nedenle genel olarak deneme için süre tuttuğunuz gibi ders derste e, harcadığınız zamana dikkat edin ve dengeli bir dağılımla süre ayırın. Fakat bu dengeli dağılımdan kastım bütün derslere eşit süre ayırmak değil. Yani eşitlik değil adalet arıyoruz burada. Çünkü sorulara ayırmamız gereken süre birbirinden farklı. Örneğin genel yetenek kısmına daha fazla vakit ayırmak gerekiyor. Çünkü genel kültür sözel olduğu için çok daha kısa bir zaman içinde bitebiliyor. Gelelim Ö S Y M kalemi meselesine. Geçenlerde Instagram'da story'imde Ö S Y M kalemi stoğumu göstermiştim. Özellikle son bir ay için Ö S Y M kalemi kullanmanızı öneriyorum. Eğer kullanmazsanız da tabii ciddi bir problem olmayacaktır. Fakat kullandığınızda eliniz zaten buna alışık olduğu için daha rahat hissedersiniz. Sınava son yedi gün kala her gün sınav provası yapmanızı öneririm. Sınav provası derken neyi kastediyorum? Hemen anlatayım. Mümkün olduğunca sınav şartlarını oluşturarak gerçek sınav saatinde gerçek sınavmış gibi deneme çözmeyi kastediyorum. Yani sabah saat dokuz ellide masa başına geçin. Önünüzde optiğiniz, denemeniz ve Ö S Y M kaleminiz hazır olsun. Bu süreçte telefona asla bakmayın. Saat on on beşte süre tutarak denemeye başlayın. Cevaplarınızı optiğe kodlayın. Aynen gerçek sınavda olduğu gibi. Sınav süresi bitene kadar denemeniz bitse dahi, tuvalet ihtiyacınız olsa da asla masa başından kalkmayın. Bu şekilde aslında hem bedensel olarak hem de zihinsel olarak sınava kendinizi hazırlamış oluyorsunuz. yedinci günün sonunda girdiğiniz gerçek sınav sanki sekizinci denemenizmiş gibi olacak.
Yine aynı şartlarda öğlen gerçek sınav saatinde de eğitim bilimleri denemesi çözün. Bu denemeler dışında kalan vakitlerde de son bir haftada hem deneme analizinizi yapın hem de son tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Ben kendim bu şekilde yaptım ve çok faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Genel yetenek genel kültür sınavında gerçek sınav netlerim son haftaki denemelerimin ortalaması gibiydi. Bana kalırsa şu ana kadar verdiğim öneriler arasında en önemlilerinden bir tanesi buydu. Önemli noktalardan bir diğeri de uyku düzeni. Ben buna istisnalar olsa da yıl boyunca dikkat etmeye çalıştım. Ortalama gece on ikide yatıp sabah sekiz dokuz gibi kalkıyordum. Yıl boyu dikkat edemeseniz de sınavda uyku problemi yaşamamak için son haftalar özellikle dikkat etmenizi öneririm. Bu arada sınav yaklaşmışken aklıma yıl sonu seminerleri geldi. Eğer dershaneye gitmiyorsanız da bazı dershaneler ücretsiz olarak, bazıları uygun ücretle dışarıdan katılım kabul ediyorlar. Çevrenizde katılabileceğiniz varsa bunu araştırmanızı ve genel tekrar seminerlerine katılmanızı öneririm. Sınav süreci hepimizin malumu stresli bir süreç. Bu süreç içinde kendinizi de ihmal etmeyin. Bence bu motivasyon için de oldukça önemli bir adım. Ara sıra durup bir nefes alın, kendinize zaman ayırın ve böylece motivasyonunuzu da yüksek tutmak için çabalayın. Önerilerim şimdilik bu kadar ama son olarak kendi sınav deneyimimi anlatmak istiyorum. Biliyorsunuzdur bizim girdiğimiz sınav iptal oldu ve tekrarlandı. Yani böylece iki kere gerçek sınav deneyimi yaşamış olduk. İlk sınavda, yani iptal olan sınavda büyük bir hata yapmıştım ve bunu fark edip ikinci sınavda düzelttim. Aynı hatayı yapmadım. Aslında bunu anlatmak isteme sebebim de bu, belki sizin de işinize yarar. İlk sınavda paragraf soruları o kadar garipti ki ben bu paragraf soruları karşısında gerçekten dehşete kapıldım. Ve ben sıradan ilerlediğim için ilk çözdüğüm, ilk başladığım ders Türkçe ve paragraf soruları. Bu sınavda paragrafı okuyorum, anlıyorum, tamam çok güzel. Şıklara bakıyorum, şıkları anlamıyorum. Yani ilk defa böyle bir şey yaşadım gerçekten. Hani paragrafı anlıyorum, hiçbir problem yok. Fakat şıkları anlamıyorum. Böyle bir durum vardı. Kaç defa okudum bilmiyorum. Bir soruyu okuyorum, yapamıyorum. Tekrar okuyorum, yine yapamıyorum. Bir daha okuyorum, olmuyor. Tamam onu geçiyorum, diğer soruya geçiyorum. Okuyorum, yapamıyorum. Tekrar okuyorum, yine olmuyor. Aynı sayfadaki diğer soruya geçiyorum. Yine okuyorum, yapamıyorum, okuyorum, yapamıyorum. Yani böyle arda arda iki sayfayı tamamen boş geçiyorum. Üçüncü sayfada okuduğum bir soruyu yapabilmişim. O bir sorudan da emin değilim.
Bütün bunlar olurken saate bakıyorum. Saat ilerlemiş. Normalde Türkçeyi bitirip matematiği ortaladığım, hatta belki matematiğin sonlarına geldiğim süre olmuş ve ben hala Türkçeyi bitirememişim. Bu bende aşırı bir strese ve kaygıya sebep oldu. Bunun üstünden matematiğe geçince matematik soruları aslında o sınavda oldukça kolaydı. Ama ben de üzerimde Türkçenin stresi olduğu için matematik sorularının hiçbirinden hiçbir şey anlamadım. Aslında çok rahat yapabileceğim basit sorular vardı ama Türkçeden dolayı ne matematiği gözüm gördü ne tarihi gözüm gördü. Yani Türkçe beni tek başına aldı bitirdi zaten. Tarihe geldiğimde gözlerim doldu ve dedim tamam yani bu yıl olmadı dedim, yapacak bir şey yok. Evet tamam çok çalıştım, çok uğraştım ama olmadı, ne yapayım dedim. O Türkçenin üstüne gerçekten sınavdan ümidimi kesmiştim. Bu sınavın iptal olduğunu öğrenene kadar benim için pişmanlık olan, iptal olduğunu öğrendikten sonra da çıkarttığım bir ders olan şey ise soruyla savaşmak oldu. Çünkü ben bu sınavda Türkçe sorularıyla, paragraf sorularıyla savaşmak yerine bir defa okuyup yapamadığımda hemen geçseydim hem süre olarak sıkıntı yaşamayacaktım hem de matematiği ve diğer dersleri yapabildiğimi görünce stresim azalacaktı. Nitekim iptal olmayan gerçek sınavda bundan faydalandım ve güzel bir şekilde de sonucunu aldım. Haliyle size de önerim hem denemelerde hem de gerçek sınavda sorularla savaşmayın. Soruyu okuyun, yapmaya çalışın. Eğer yapamıyorsanız geçin. En son tekrar o yapamadığınız sorulara döndüğünüzde çok daha rahat yapabildiğinizi göreceksiniz. Yani yapamasanız da boş bırakıp geçin. Yanlış yapmaktan iyidir. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana dönüt verirseniz çok sevinirim. Umarım emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.